Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Recep abi ile yepyeni bir seriye başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ben anlatacağım. Recep abiyle sonra konuşacağız. Bugün arkadaşlar şans blokları serisine başlıyoruz. Bugün ise içinde süper arabaların çıkacağı şans blokları kırdıracağız. Evet, içinden süper arabalar çıkacak. Hangi arabalar diyeceksiniz? Birkaç tanesini birazdan göstereceğim size. Recep abinin bugün beş tane şans bloğu kırma hakkı var. İçinden hangi arabalar çıkacak? Merakla bekliyorum. Çok eğlenceli bir seri olacak. Farklı farklı arabaların çıktığı şans bloklarında kırdıracağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Recep abi bu arada seninle de konuşamadık. Hoş geldin tekrardan. Lan oğlum hoş bulduk. Vallahi yeni seri çok merak ediyorum ha. Gerçekten ne kadar şans bloklarımız var. Kaç tane hakkım var benim. Recep abi tam beş tane kırdıracaksın. Havadan düşecek arkadaşlar şans bloklarımız. Ve Recep abi beş tane şans bloğu kırdıracak. İçinden süper arabalar düşüyor. Ama tabii işte e, ne düşer bilmiyorum ama birazdan size hangi arabaların düşeceğini birkaç tanesini sadece göstereceğim. Recep abiyle yeni seriye başlıyoruz. Umarım yeni serimizi ve videomuzu beğenirsiniz derken bir tane şans bloğu düştü. Ferrari S F doksan görüyorum. Bakın kırmızı Ferrari S F doksan. Hemen yan tarafında Lamborghini Huracan'ı görüyorsunuz. Yine burada Ferrari'nin S F doksan modeli var ve burada ise Bugatti Chiron. Bunlar sadece düşebilecek araçlardan üç tanesi. Çok araba var içinden düşebilecek ama Recep abi hangi yerini düşürür bilmiyorum. Tabii bunu şimdi silahla kıracağız ve içinden çıkan arabaya bakacağız. Recep abi istersen e, yavaştan kırmaya başla bunları. Lan oğlum çok merak ediyorum ha. Hangi arabalar düşecek acaba? Vallahi silah aldım elime. Hepsini patlatacağım. Bugün çok güzel arabalar düşecek. Bir tarayayım mı burayı? Recep abi tara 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 tara. Oo bir dakika bir dakika bir dakika bu. Abi hangi araba bu? Lamborghini Huracan. Oo siyah rengi çıktı. Yalnız araba çok kirli. Bunu temizleyip rengini değiştiriyoruz. Abi ilk şans bloğundan Lamborghini Huracan çıktı. Zaten şans bloğunun üstünde yeşil yeşil rengi vardı. Arabayı temizleyelim. Yeşil rengini yapalım isterseniz. Ve gördüğünüz gibi abi araba muhteşem oldu diyebilirim. Lamborghini Huracan çıktı ilk şans kutusundan, şans bloğundan. Tabi beş tane şans bloğu kırdırma hakkı var Recep abinin. Bugün süper arabalar şans bloklarını kırdırıyoruz Recep abiyle. Arabayı şu an biraz test ediyor Recep abi. Abi çok güzel gidiyor. Gerçekten Recep abi çok şanslı çıktı. Mesela şöyle bir sıkıntı da olabilecek. Şimdi dört tane hakkı kaldı ya. Dördünden de Lamborghini Huracan çıkabilir. Evet, Lamborghini Huracan çıkabilir ve çok şanssızlık olur. Bakalım kaç tane güzel araba düşürebilecek Recep abi kutulardan, bloklardan göreceğiz. Recep abi ilk araban çok güzel. Lan vallahi gerçekten ne kadar şanslıyım lan. Vallahi çok güzel Lamborghini Huracan çıktı. Dur bakayım şunu şöyle park edeyim de bir tane daha şans bloğu kırdıralım. Çok sevdim ben bu ya. Vallahi yeni seri çok güzel çıktı. Recep abi gerçekten güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. İlk şans bloğumuzu kırdırdık. Lamborghini Huracan çıktı. Dört tane daha kaldı. Recep abi bir e, şans bloğu baksak mı abi? Nerede bu? Geldi geldi geldi. Abi. <laughs> Kocaman bir şans bloğu. Abi bunun içine ne çıkacak acaba? Şans bloğu yan devrildi yalnız. Bakın Ferrari ters duruyor. Burada yine Ferrari'miz var. Ee, bunlar sadece içinden çıkabilecek arabalardan üç tanesiydi biliyorsunuz. İşte Ferrari, Lambo ve Bugatti vardı bildiğiniz üzere. Şu an hazır mısınız? İkinci araba Recep abi. Taramaya başla. Hadi. Oo, bu ne abi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Süper araba. B M W M sekiz çıktı. Yok artık. Lamborghini Huracan'dan sonra B M W M sekiz çıktı. İnanılmaz bir şans var Recep abi şu an için. Çünkü arkadaşlar içinden kötü şeyler de çıkabilir aslında. Veya da aynı arabada çıkabilirdi. Ama Recep abi B M W M sekizi çıkarmayı başladı. Muhteşemsin Recep abi. Lamborghini Huracan'dan sonra B M W M sekiz bugün şans bloğundan düştü. Recep abi minik bir test hak ederiz değil mi? Vallahi M sekiz çok güzel ya. Bakın içinde M sekiz de varmış şans bloğumuzun. Tabi daha başka arabalar da var. Ama Recep abi şu an Lamborghini Huracan ve B M W M sekiz çıkarabildi. Abi dikkat dikkat dikkat. Oo, yalnız ne güzel döndü öyle. <laughs> Araba muhteşem ha, onu söyleyeyim. B M W M sekiz süper araba gerçekten Recep abiyle. Bugün süper arabalar şans bloklarını kırdırıyoruz. beş tane hak verdim Recep abiye ve gördüğünüz gibi ilk iki tanesi gerçekten çok güzeldi. Yani mükemmel arabalar çıkardı Recep abi. Lamborghini Huracan ve B M W M sekiz. Daha üç tane hakkı kaldı Recep abi. Abi çok şanslısın. Şimdi hazırsanız bir tane daha şans bloğu kırdıracağız. Havadan düşecek Recep abi. Dur oralara, oralara, buralara sıkma Recep abi. Aman Recep abi oralara sıkma. Oralara sıkma. Tepeden şimdi kafamıza bir tane daha şans bloğu düşecek. İçinden ne düşecek onu çok merak ediyorum gerçi. Bakacağız. Heyecanla üçüncü arabaya bakacağız. Recep abi şöyle bir havalara mavalara bir baksan da bir görsek abi. Nerede bu şans bloğumuz? Göremiyorum. Güneşin orada yok. Nerede abi? Aa, geldi geldi. Abi biz niye göremedik bunu? <laughs> O taraftan düştü. Üçüncü şans bloğunu birazdan Recep abi kıracak. İçinden çıkan süper arabaya bakacağız. Hazır mısınız? Lamborghini Huracan ve B M W M sekiz düştü. Üçüncü. Recep abi. Tara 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 tara.
Bir dakika bir dakika bir dakika. McLaren Speedtail düştü. Yok artık. Araba yalnız biraz kirli. <laughs> Camları falan kirlenmiş. Onun rengini temizleriz şey. E, temizleriz. Arabayı birazdan tertemiz yaparız. Yalnız abi adam çok şanslı ya. McLaren Speedtail düştü. İnanabiliyor musunuz? Mükemmel bir araba. Lamborghini Huracan, B M W M sekiz ve McLaren Speedtail. Şöyle şanslı Recep abi. Arabayı biraz test etsin. Siz de izleyin bu arada. üç tane kutu, üç farklı araba. Yani hep aynı arabalar da düşebilir arkadaşlar. Tamamen şans biliyorsunuz. Şans bloğu bunun adı. Tamamen şans. Ve Recep abi şu an için çok şanslı. İlk üç kutudan tamamı üç arabada farklı araba düştü. Aynısı düşseydi düşünsenize üç tane M sekiz çok kötü olurdu. Diğer arabaları hiç göremezdik ve çok sıkıcı olabilirdi ama Recep abi bu işi çok iyi biliyor. Gördüğünüz gibi Lamborghini Huracan'dan sonra B M W M sekiz, arkasından McLaren Speedtail düştü. Mükemmel bir performans. Recep abi bugün çok güzel şekilde şans bloklarını kırdırıyor. Tabi iki tane hakkı kaldı Recep abinin. Gördüğünüz gibi üç tane arabamız burada. Mükemmeldi. Gerçekten çok güzeldi diyebilirim sizlere. Mükemmeldi. Şimdi isterseniz hazır mısınız? Çok merak ediyorum. Dördüncü şans bloğumuz gelecek. Nerede abi? Düşsün artık. Aha düştü düştü, kafamıza düşecek. <laughs> Abi kafamıza düşecekti neredeyse. Ve vay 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 vay, çok merak ediyorum. Yani bir Bugatti bekliyorum bugün arkadaşlar. Çünkü Bugatti'ye ihtiyacımız var bugün ya. Bugatti düşsün bugün. Şu maviye sıkalım Recep abi istersen. Belki Bugatti çıkar, oraya sıkacağız diye. Recep abi hazır mısın? Sık abi. Sık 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 sık. Of ya abi gene B M W M sekiz geldi ya. İşte bunu demiştim size. Bakın aynı araba geldi. Hiçbir şey yaramaz mesela bu. Zaten bize B M W M sekiz düşmüştü. Hem de aynı renkten düştü. Şanssızlığa bakın. Bu olmadı Recep abi. Lan vallahi aynı arabayı düşürdük ha. Neyse vallahi bir tane daha mı hakkım var benim? Beş tane miydi? Neyse belki başka bir tane Bugatti, Bugatti, Ferrari, Ferrari düşürürük belki. Recep abi hiç belli olmaz ama beş hak verdim biliyorsunuz. Recep abi dördüncü arabayı maalesef B M W M sekiz düşürdü çünkü M sekiz zaten bize vardı arkadaşlar. Aynı arabayı ne yapacağız? Şu an sıkıntılı. Evet. üç farklı araba düştü. Arkasından bir tane benzer araba, yani daha doğrusu aynı arabayı düşürdü Recep abi. Son bir şans bloğuna bakacağız. Hazırsanız. Güzel olacak mı? Göreceğiz beraber. Güzel olacağını düşünüyorum en azından. Hazırsanız sizler de Recep abi. Ee, şans bloğumuz düşüyor mu havadan? Abi nerede bu? Aa, geldi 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 geldi. Çok iyisin. Abi. Ya artık şu Bugatti düşürme taktiği lazım bize arkadaşlar. İçinden Bugatti düşürme taktiği lazım. Recep abi ne yapmayı düşünüyorsun bu sefer? La oğlum vallahi ben de bilmiyorum ha. Şeyle yapacağım. Mesela dur bakayım lan, Lamborghini var, burada Ferrari var, çok güzel. Bir ona sıkacağım, bir ona sıkacağım. Belki o zaman Bugatti düşür burada. Recep abi yap bakalım. Deneyelim deneyelim arkadaşlar. Recep abi. O zaman bir yeşile bir kırmızıya Recep abi. Aynen. Bir ona bir ona bir ona bir ona bir ona. Hadi. Aha abi gene McLaren Speedtail geldi ya. Abi zaten düşürmüştük biz bundan. Niye aynısı düşüyor bir daha? Yani Çok güzel gidiyoruz dedik. Lamborghini Huracan düştü, McLaren Speedtail düştü, B M W M sekiz düştü. Çok iyi, çok iyi dedik. Nazar değdi ve son iki arabada yani M sekiz ve McLaren Speedtail maalesef aynı araba arkadaşlar. Yeni araba düşüremedik. Bugatti düşüremedik, Ferrari düşüremedik, Koenigsegg düşüremedik. Yani bir sürü S S C düşüremedik. Çok güzel arabalar vardı aslında bugün şans bloklarımızda. Maalesef Recep abi üç tane araba düşürebildi. Ama iki tanesi aynı arabaydı arkadaşlar. Çok da bir şey yaramadı açıkçası. Yani ben Recep abiden daha iyi performans beklerdim. Daha iyi olabilirdi. Arabalarımızı görüyorsunuz. Umarım şöyle favori arabalarınızdan birileri düşmüştür. Çok güzel bir seri oldu. Bu seriye devam edeceğiz. Farklı farklı arabaların olduğu şans bloklarını düşüreceğiz, kıracağız. İçine arabalar çıkaracağız. Umarım yeni seriyi ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.